Şimdi Polonya'da Alibaba Anonim Şirketi'nin yönetim kurulu başkanı Sayın Selahattin Kılıç Bey ile birlikteyiz.
Hoş gelmişsiniz ilk başta. Ben Selahattin Kılıç. Almanya'da yaşıyorum. 1993'ten beri Almanya'dayım. 1996'da ilk Almanya'da Cottbus şehrinde ilk dükkanı açtım, ilk restoranımı açtım. İlk dükkanı açtıktan sonra işte 1, 2, 3, 5, 10 derken baktık hani kendi etimizi kendimiz üretmeye karar verdik. Önce bir arayış içine girdik. Sonra Polonya'da şimdi olduğumuz yer bize denk geldi. Burayı aldık. İlk başta kendi dükkanlarımıza önce kendi etimizi ürettik. Baktık ki kapasitemiz var, yerimiz büyük, her türlü düzenimiz var. Biz dedik bunu dışarıya da başkalarına da yapalım diye başladık. Arkadaşlara, başka müşterilerimize de yapmaya. Şimdi Avrupa'nın hemen hemen bütün ülkelerine veriyoruz. Piyasadan, dükkanlardan, restoranlardan uzak olduğumuz için bunu yani restoranlara servis yapamıyoruz. Ancak bir daha satan, yani toptancılara biz veriyoruz. Toptancılar da orada restoranlara dağıtımını yapıyorlar.
Günlük üretim kapasiteleri ne kadar?
Biz şimdi günde bir 12 ton falan döner üretiyoruz. 15 ton falan da et açıyoruz. Taze et de açıyoruz, satıyoruz. Ama kapasitemiz daha da var. Bunu kapasitemizi doldurana kadar genişletmeye devam ediyoruz, çalışıyoruz.
Dönere Avrupa'da ne gözle bakılıyor? Talep nasıl? Müşteri isteği onlar için ne kadar önemli?
Döner piyasası sizin de bildiğiniz gibi Avrupa'da çok gelişti, gelişiyor. Büyük bir piyasa. Biz de bu piyasanın içinde kendimize yer edinmeye çalışıyoruz. Kalitemizle, düzenimizle, servisimizle. Dediğim gibi her türlü döneri üretiyoruz. Yani tavuk dönerden, tavuk dönerin çeşitlerinden, hindi dönerden, karışıklardan, yaprak dönerlerden, her türlü yaprak döner, her türlü kıyma döner, şeye göre, piyasaya göre
İsteğe göre
İsteğe göre yapmaya çalışıyoruz yani. Toptancı arkadaşların genellikle bölge bölge damak tatları farklı oluyor. İstenilen döner çeşitleri farklı oluyor. Misal bugün İspanya'nın istediği bir etle Almanya'nın istediği bir et farklı oluyor. Yani hemen hemen her bölgenin kendine göre damak tadı var, renk farkı var, istekleri var. Biz de bu istekleri yerine çalışıyoruz. Eğer ki bize gelen bizim müşterimiz bize net ne istediğini söylerse biz onu aynısını yapıp kendisine verebiliyoruz.
Selahattin Bey hijyen konusuna bir parantez açıyor.
Şimdi bildiğiniz gibi zaten temizlik, hijyen çok önemli. Yani biz haftalık zaten kontrol ediyoruz. Yani hijyenlik tarafından zaten haftalık kontrol ediyoruz. Bir de bizim firmanın bünyesinde çalışan sağlıkçı arkadaşımız var. Her gün kontrol ediliyor. Numuneler alınıyor etlerden. Hijyenlikte ödün veremeyiz. Kesinlikle hem insan sağlığı için çok önemli, hem kendimiz için de biz bunu kendimize bir alışkanlık haline getirdik. Yani böyle olması lazımsa kesinlikle o kurallara uyuyoruz. Yani sade temizlik yetmiyor. Bir de bunun sağlık şeyleri var, kuralları var. Onlara uymamız lazım. Uyuyoruz. Onun ki bunu kendimize alışkanlık yaptık. Dediğim gibi bizim eti biz kendimiz etten, kemikten ayırıyoruz. Yani sabah bize taze et geliyor. Biz onu açıyoruz, etten ayırıyoruz. Aynı gün soslayıp ertesi gün döner yapıyoruz. Yani döner yapıp donduruyoruz.
Dönerlerin de özel bir formülleri var mı merak ediyoruz.
Şimdi baharat konusunda baharat gerçekten çok geniş bir yelpaze. Herkesin damak tadı farklı. Bizim kendimize ait bir baharatımız var. Hem tavukta, hem kıymada, hem yaprak döner. Yani bütün çeşitlerde kendimizin, bizim beğendiğimizin bir baharatlarımız var. Biz hani birisi bugün geldiğinde bizim malımız budur diyoruz. Bir de dediğim gibi yani farklı baharat isteyen toptancı arkadaşlar, onların istediği baharatları temin edip onların isteğine göre yapıyoruz. Vermediğimiz 2-3 ülke var herhalde. Yani öbürlerinin hepsine veriyoruz.
Üretim alanında yaşanılan zorlukları anlatıyor Selahattin Bey şimdi de.
Etler siz de farkındasınız. Gerçekten her gün ya da belli bir zaman her zaman fiyatlar yükseliyor. Fiyatlar yükseliyor ama et bulmada bir sıkıntımız yok. Eğer fiyatı kabul edersek malı bulabiliyoruz, yani onda bir sıkıntı yaşamıyoruz. Çiftlik açıkçası şimdilik yani öyle bir düşüncemiz var ama ileri zamanda, yani önce bu döner üretimini Üretimi bir yere getirip ondan sonra ileride eğer olursa tabii bu işin devamı oraya geliyor. Nasıl biz ilk lokantadan başladık. Lokantalar çoğaldıktan sonra et üretimine geçtik. Şimdi et üretimi belli bir yere geldikten sonra o zaman olabilir yani kendi hayvanımızı kendimiz yetiştirsek tabii o da ayrı bir sektördür yani. Teşekkür ediyorum size geldiğiniz için. Toptancı arkadaşlara herkese ben başarılar diliyorum. Herkesin işini Allah rast getirsin, bizimkine rast getirsin. Eğer bizimle çalışmayı tercih ederlerse ya da ilk başta gelip bir tanışmayı
Tanışalım,
tanışalım, bir kahvemizi içseler, bir tanışsak memnun oluruz. Bütün arkadaşları firmamıza bekliyoruz.
Davet ediyoruz.
Davet ediyoruz.